Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
<laughs> Tabii ki Rus kadını.
Niçin efendim?
Ya onlar yani dünyanın en güzel insanları.
Fiziksel görünüş olarak Slavlar çok güzel diyorsunuz.
Hayır, sadece fiziksel değil yani, her yönüyle güzeller, iyiler.
Türk kadınları değiller mi?
Ya onlar sadece beş dakikalık iş yani.
<laughs> Anladım.
Çok o kadar değil yani.
Anladım. Daha önce hiç Rus sevgiliniz oldu mu?
Evet. Sevgili değil de.
İlişkiniz oldu mu?
Evet, evet. Çok eskiden.
Ee, niçin bitti?
E, bit- bitmedi. Benim için her şey e, devamlılığı yok.
Arada bir görüşüyoruz.
Görüşürüz. Sonra iş biter. O yoluna, ben yoluna.
Hangi iş efendim?
Hangi iş? Güzel iş. <laughs> İnce iş.
Hayırlı işler o zaman. <laughs> Peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Teşekkür ederim. Gözler.
Evet, doğru cevap. Tebrik ederim.
Çünkü gözler yalan söylemez. <laughs> Evet. Anneniz mi?
Evet annem.
Evet, ben- benziyor.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Evet.
Peki sizce en cimri e, şehir hangisidir?
Türkiye'de mi?
Evet.
Aydın.
Gittiniz yani ne nasıl bir vaka yaşadınız? Cimri olduğunu anladınız.
Yani bir şeyi alırken eee, çok kısıyor. Yani bir şeyi verirken cimri yap. Çok kısıyor. Yani böyle nasıl diyeyim?
Nereden kaçırırsam.
Evet.
Anlıyorum efendim.
Evet. Ha.
Siz nerelisiniz?
Ben Adanalıyım.
Gerçekten mi?
Evet.
Adanalıyız. <laughs> Allah'ın adamıyız.
Demo ne? Ano, ana, ana, demo, hayır.
Rap, rap, repliğiniz var ya, Adanalıyız, Allah'ın adamıyız.
Demo, demo ne? あなたは本当にあの日本人みたいな女性に似てます。わかる？私は日本にはにじゅうごねんかん住んでいました。分かってないでしょうね。Ben Japonya'da yirmi beş sene, yirmi beş sene yaşadım.
Japonca. Evet.
Ya orada da benim için o Ruslar var ya, bambaşka bir şey.
İçinizde bir Rus sevgisi var ya.
Var tabii yani şimdi. Evet, benim şu anda e, müşterilerim geliyor. O yüzden gitmem lazım.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Gizli. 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 Ha ben mi?
Hı hı.
Ha evliyim tabii. Çocuklarım var.
Yenge hanım kızmasın.
Yok, kızmaz. Japon, o da Japon. Eşim Japon.
Harika.
Ya.
Japonca altyazı koymayız, olur biter.
Olsun, olur. <laughs>
Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Vallahi evli barklı adamım ben, isterseniz bu soruyu bana sormayın.
Eşim neyse oyum diyorsun.
Evet, aynen öyle diyorum. Eşimciyim ben.
Türk erkekleri mi yoksa Ukraynalı Rus erkekleri mi?
Tabii ki de Ukraynalı. Yani Rus diyemeyeceğim ama Ukraynalı, evet.
Ukraynalı erkekler. Ee, diyorlar ki Ukraynalı kadınlar Türk erkeklerini daha çok seviyor. Bu doğru mu?
Yani aslında olabilir çünkü benim annem Ukraynalı, babamı Türk seçti yani. Hani babam Ukrayna'da çalışıyordu eskiden. Orada tanıştılar ve evlendiler. O yüzden böyle bir şey olabilir, evet aslında.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Tercih ediyorlar yani Ukraynalı kadınlar.
Ee, Türkiye'yi nasıl buluyorsun?
Aslında ya Antalya'yı çok seviyorum. Ben burada on bir yıldır yaşıyorum.
on bir yıldır ya- yaşadığım için hani artık benim için evim gibi burası ve e, alıştım, çok seviyorum burayı. Tam da benim e, ba- bana çok uygun bir şehir burası. Türkiye'de Türkiye'yi de seviyorum, evet.
Evet, çok teşekkür ederim hayatım.
Ben
Sizler nerelisiniz?
Kazakistan.
Kazakistan.
Evet.
Evet, güzel. Beğendiniz mi burayı?
Tabii ki çok beğendim. Türkiye benim evim gibi.
Ee, tabii ki sizin eviniz, sizler de Türksünüz.
Ben Kazakistan'a dönüyorum birazdan.
Hı hı.
Evet, Türkiye'den biraz sıkıldım ama Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye, Türkler benim kardeşlerim gibi ya.
bilmiyorum Türkçe konuş.
Dobry veçer.
Ha, Добрый
<laughs>
Добрый вечер.
вечер.
Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Tabii ki Rus kadını.
Niçin?
Yani daha iyiler.
Fiziksel görünüş olarak mı yoksa karakter özellikleri mi?
Yok, fiziksel olarak değil de genelde Türk kızları biraz daha böyle havalı, egolu. Rus kızlar mesela mesela çok güzel olmasına rağmen bile daha böyle e, mütevazı, daha böyle alçak gönüllü oluyorlar.
Hı hı. E, mütevazilikten kastınız nedir? Hangi hareketlerimizi düzeltmeliyiz biz Türk kadınları?
Yani Türk kadınlar dediğim gibi böyle hani yani sokakta geçen en çirkin kıza böyle bakıyorsun, hani öyle bir hava var ki yani.
Öyle mi? <laughs>
Evet, kendini biraz beğenmiş oluyorlar genelde. Yani hepsi için demiyorum.
Ben öyle miyim sizce?
Yok, siz değil de hepsi için demiyorum tabii.
<laughs>
Genelde içinde de var, iyileri de var.
Hı hı. Hiç Rus sevgiliniz oldu mu?
Ee, yok olmadı.
İnşallah olur diyelim.
İnşallah.
Ee, Türk sevgilinizden neden ayrıldınız?
<laughs> Yani olmuyor işte. Bilmiyorsun, sebebini de bilmiyorsun yani pek.
Aslen nerelisiniz?
Yani Adanalıyım aslında.
A, evet.
Ben misafir geldim buraya.
Röportaj esnasında ikinci Adanalı. Sizce Türkiye'nin en cimri ili hangisidir?
En cimri ili Kayseri'dir. <laughs>
<laughs> O da aynısını söylemişti. Ne, nasıl bir olay yaşadınız? Nereden bu kanıya vardınız?
Kayseriler genelde çok böyle cimri oluyor. Yani birkaç tane Kayserili arkadaşım vardı.
Hı hı.
Onlardan biliyorum yani.
Böyle, aa buna da pintilik yapmazsın ya dediğiniz bir olay olmuştur elbet.
Yani can çektiği yemeği yemezdi yani, parası gitmesin diye.
Bize anlatır mısınız?
<laughs> Evet.
<laughs> Parası varken mi yemezdi?
Evet, parası varken yemezdi.
Evet. Peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Ee, kalbim.
Evet. Yanlış <laughs> cevap maalesef.
Kalbimizdir.
Ee, bir şans daha vereyim. Biraz daha tahmin etmek ister misiniz?
Yani düşünüyorum ama bulamıyorum. <laughs> Heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Şu an heyecanlı mısınız?
Şu an çok heyecanlı değilim.
Biraz heyecanlandıralım bakalım <laughs> nereniz büyüyecek.
Nasıl olacak? <laughs> Yani heyecanlanınca büyüyen organımız.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum yani, benim heyecanlanınca bir şeyim büyümüyor. <laughs>
Evet, yorumlara yazarlar artık arkadaşlar.
Evet, ben bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Bilenler yazsın.
Var mı son olarak söylemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Siz de teşekkür ederim. Size de soralım.
Sağ olun.
Evet, Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Türk kadını. Ben bence Türk kadını. Türk kadınları daha bakımlı.
Ee, hangi özel, başka hangi özellikleri size daha çekici geliyor?
Bir de Türk kadınları biraz egolu. Egolu oldukları için bana daha çekici geliyor. Rus kadınları daha böyle kendilerini basitleştirmişler yani. Böyle.
Ulaşılmaz olana aşıksınız.
Gibi aynen.
Evet, güzel, ilginç bir bakış açısı.
<laughs> Ya ba- ben de öyle yani.
<laughs>
Hani benim onun peşine koşmam lazım.
Yani aslında erkek dediğin e, gelir biraz.
Ya bu kişiden kişiye göre değişir ama Bence Türk kızları Rus kadınlarına göre daha bakımlı. Onlar daha natürel takılıyor.
Çok teşekkür ediyorum bir Türk kadını olarak. Peki sizce evlilik teklifini kadın yapabilir mi?
Ya bence erkeğe daha çok yakışır ya. Hiç gerek yok. Bunları bize bıraksınlar.
Sevdiğiniz hanımefendi size evlilik teklifi ederse soğur musunuz?
Evet. Ben, ben, ben etmem lazım yani. Ya evet, ben de Adanalıyım.
Evet, siz de Adanalı mısınız? Sizce Türkiye'nin en cimri ili neresi?
Ya Kayseri diye biliyorum ama bir Kayserili ile hiç tanışmadım.
Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Rus kadınları.
Niçin?
Türk kadınlara görüyoruz. O kadar ilgi falan yok. Sadık değiller. Herkes bir menfaat, bir çıkar peşinde.
Aa.
Gerek duymuyoruz yani.
Rus sevgiliniz oldu mu?
Yok, olmadı hiç.
Peki Türk sevgilinizden nasıl bir ihanet gördünüz?
Yani bu zamandaki insanlar çıkarcı, menfaatçi insan olduğu için kimseye güvenemiyorum maalesef.
Yani sevgiliniz sizden nasıl bir çıkar talep etti?
İşte güven, güven problemi falan yaşıyoruz. İşte sürekli gözü dışarılarda falan oldu.
Sevgiliniz çok fazla er- erkeği takip ederse bu aldatmaya girer mi?
Yani sonuçta bir yani senin ilişkin falan varsa o ilişkiye senin saygı falan duyman gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, sevgiliniz biraz takip listendeki kızları azalt dediğinde siz onu tersler misiniz yoksa çıkartır mısınız?
Yo, yaparım. Seversem yaparım yani, elimden gelen.
Kral.
Yani seversen yaparım.
Seversen yaparsın ama. Flörtleri de diyorsundur o benim kuzenim.
Yo yo, bize öyle şey yok. Hani biz diye çıkarıyoruz.
Direkt çıkarıyorsun.
Sıkıntı olmaz.
Helal olsun. Adam.
Hani sadık insan olsun, elimizden gelen şey yaparız.
Aslen nerelisiniz?
Aslen Vanlıyız.
Sizce Türkiye'nin en pinti ili hangisi?
Yani biz o bilmediğim için çok, yok vallahi çok mert.
Vanlılar cimri mi? Neresi cimri?
Yok yok.
Vanlılar mert. Neresi cimri?
Biz biz Vanlı olarak çok, biz bir de aşiret çocuklarıyız.
Hı.
Bizim oraları çok iyi, çok güzel. Gelseniz misafir ederiz sizi oralara.
Ben geldim, bana kelledoş ikram ettiler.
Keledöş, peynir falan, otlu peynir çok meşhurdur.
<laughs> Canım çekecek.
Van, <laughs> Van kahvaltımız orada çok meşhurdur meğer.
Vallahi enfes. Van'ı seviyorum.
Yo, Doğu'nun Paris'i Van'dır zaten. Gelirseniz falan ziyaret ederiz sizi.
Gerçekten öyle. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Vallahi heyecanlanınca insandan insana göre değişir o.
Sizin nereniz büyüyor? <laughs> Yani heyecanlanınca.
Yo, benim heyecanlanma bir şey bilmiyorum. Hala kalp ritimleri falan biraz hızlı artıyor.
Kalp değil. Başka?
Öyle başka bir yerin falan büyümüyor. Bir egosu falan biraz belki şey yükselebilir.
Anladım.
Ondan dolayı.
Biraz düşünün.
Gel erkek gel sen de.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs>
Sokak röportajı.
Arabi, English.
Uh, okay, you're welcome.
Hello?
Hello, <laughs> how are you?
Good, how are you?
You like?
I like Turkey, yes. It's beautiful.
Yes, nice.
It's very beautiful. And um, it's our first time here. And alhamdulillah, it's been very nice. We're from Palestine.
What's your favorite something in Antalya?
My favorite thing in Antalya is the mountains and the beaches. And then the this whole, the old city is really pretty.
Yes.
Yeah.
Thank you. Antalya'ya geldik, malum soruyu soralım dedik. Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki iki farklı kültür, yani onların yaşama tarzı, e, hayat görüşleri farklı. Dolayısıyla bizler hani yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkeyiz, öyle söylüyoruz ki öyle. Yani onlar tabii öyle değil, onlar e, Hristiyan bildiğim kadarıyla, yani Hristiyanlar zaten. Yani tabii ki onların e, yaşam tarzları farklı. E, ama şöyle yani e, böyle güzellik açısından söylememiz gerekirse tabii ki her kadın güzeldir. Yani
Estetik algılarınıza daha çok Slavlar hitap ediyor.
e, Slavlar, Ruslar, yani, yani Slav, Slavlar evet.
Ruslar. Evet.
Yani şu ben şuna inanıyorum.
Peki.
Ben şuna inanıyorum. Her kadın güzeldir.
Hı hı.
Ama ama e, tabii söylentiler vardır mesela.
Teşekkürler. Her kadını beğenmek zorunda değilsiniz canım.
Kesinlikle, kesinlikle <laughs> evet, aynen öyle.
<laughs> Yani güzeldir de birini beğenirsiniz, birini beğenmezsiniz. Sizin tercihiniz.
Evet. Ben e, sonuç olarak her kadının güzel olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok teşekkürler. Peki sizce farklı kültürler bir ilişkinin yaşanmasına engel midir?
Biz teşekkür. Bence olmaması gerekir. Yani olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben olmaması gerektiğini düşünenlerdenim.
Yani anladığım kadarıyla Müslümansınız.
Elhamdülillah Müslümanız, evet.
Evet.
Ama
Müslüman olmayan birisiyle bir ilişkiniz, bir evliliğiniz olabilir mi?
e, bizim etrafımızda, çevremizde öyle çok ilişkileri olan insanlarımız, arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla demek ki olabiliyormuş. Yani <laughs> öyle diyelim artık.
Aşk, sevgi her şeyin üstünde. <laughs>
Sevgi sınır tanımıyor diyelim.
Hı hı.
Ee, sevgi gerçekten sınır tanımıyor. E, tabii ki sevmek lazım. Sevmek güzeldir. E, aşık olmak daha da güzeldir.
İnşallah yaşarız diyelim.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Bir esnafsınız. Tahmin ediyorum ki bir sürü yerden müşteriniz var. Bir sürü yerle alışveriş yapıyorsunuz. Ee, sizce en cimri il hangisi?
İl olarak mı? Türkiye içerisinde mi?
Evet, evet.
Ya tabii meşhur e, hani adıyla Kayseri derler. Hani <laughs> böyle bir olay gerçekten e, şöyle yaşadım.
Yaşadınız mı böyle bir olay?
E, ben İstanbul'dayken daha doğrusu ziyarete Kayseri'den bir tane adam gelmiş.
Hı hı.
E, hani o lüks caddelerden birinde şey yemeye çalışmış. Kokoreç tarzı ekmek arası bir şey yemeye çalışmış. Orada tabii şöyle çok fahiş bir fiyat söylemişler yani. Öyle çok aşırı bir fiyat söylemişler. O da tabii tekrar bize döndüğünde dedi ki ya ben dedi şurada bir kokoreç yiyeceğim dedi. <laughs> Ama dedi bana öyle bir fiyat dediler ki dedi. Ben dedi o fiyata on tane yerim Kayseri'de kardeşim dedi. <laughs> Yani evet.
Evet. Türk kadını mı yoksa Rus kadını mı?
Vallahi Türk kadını. <laughs>
Niçin?
Ha, buyurun.
Niçin?
Türk kadını her zaman daha benim için daha tercih.
Hangi özellikleri peki?
Türk kadını, ya Rus kadını da iyi ama Türk kadını biraz hem daha bağlı, ailesine bağlı. Yani saygı olarak hani kocasına daha saygılı.
Hı hı.
Ee, gelenek görenekler olduğu için, o görenekleri yerine getiren yani bir şey olduğu için, toplum olduğu için yani Türk toplumu. Ondan dolayı yani tercihim yani Türk kadını her zaman.
Evet. Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Her zaman Türk kadını diyorum tabii ki ben.
Niçin Türk kadını?
Türk kadını vefakardır, cefakardır.
Hı hı.
Evini terk etmez, gitmez. Çoluğuna çocuğuna sahip çıkar. Türk kadını başımızın tacı her zaman.
Çok teşekkür ediyorum bir Türk kadını olarak.
Bir şey değil hanımefendi.
Ee, Rus kadının fiziksel özellikleri daha iyi, bu yüzden onu daha çok seviyoruz diyorlar.
Vallahi ben kendi payıma söylüyorum. Ben iç güzelliğe bakıyorum, dış güzelliğe değil.
Evet, çok teşekkür
Önemli olan bizim Anadolu'muzda bir laf vardı. İçin güzel olsun, dışın değil.
Türk kadını mı Rus kadını mı?
Valla benim sevgilim arkada bakmalı. <laughs> İstersen orası. Kırşehirliler, Kırşehirliler.
Daha gururla söylesenize, Türk kadını.
Gururla söylüyorum Kırşehirli. Türk kadını, Kırşehir kadını.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Göz bebeği, göz bebeği.
Vallahi herkes nasıl biliyor burada, ben çok şaşkınım. Evet, doğru cevap.
Ee, oldu. Direkt akla ikinci gelen o.
Tebrik ederim. Türk kadını mı Rus kadını mı?
Rus kadını.
Niçin?
Göz gözlerden dolayı.
Hangi özellikleri size daha cazip geliyor?
Yani her yeri.
Fiziksel özellikleri mi?
Fiziksel özellikleri özellikle beyaz olmaları, kendilerine daha iyi bakmaları.
Beyaz tenli hanımefendiler. Hı hı.
Öyle yani.
Evet. Fiziksel özellikler sizin için her şey midir?
Yani her şey değil ama onlar daha bakımlı, daha güzel.
yüzde doksan dokuzunu oluşturuyor.
Tabii. Şimdi ben her gün mesela eve gidiyorum, her gün aynı yüzle karşılaşıyorum. Yani kapıyı açtığım zaman farklı şeyler görmek istiyorum.
Ne gibi farklı şeyler?
Yani Rus gibilerini görmek isterim artık. Bravo be, bravo.
Evet, anlıyorum sizi. Daha önce hiç Rus sevgiliniz oldu mu? Şu an bir sevgiliniz var mı?
Yok, bunu yayınlanmayacak değil mi?
Yok, yayınlanmayacak.
Tamam. Da.
Şaka yaptım, tabii ki yayınlanacak. Niye konuşuyoruz?
Yo ben e, Türk kadınları daha iyi.
<laughs>
Ben eşimi zaten seviyorum. Bu, <laughs> bu buradan ona selam gönderiyorum.
Eşinizin ırkı neyse siz o ırkı seversiniz.
Evet, evet, evet.
Eşiniz Afrikalı olsa Afrikalıyı da severdiniz.
E, gerçekten ben ciddi söylüyorum, Rus kadınları farklı. En sevdiğim ırk, en sevdiğim kadın Rus kadın.
Evet evet tabii ki.
Ya buradan, buradan, buradan Rus kadınlarına beni bulmalarını istiyorum.
Dur bir saniye. Heh. Kale içindesiniz.
Evet, kale içindeyim. Ee, Adrian Otel'in önündeyim.
Peki size bir şey soracağım.
Evet.
Rus kadınları neden Rus erkeklerinden daha çok Türk erkeklerini tercih ediyorlar?
Yani oradakiler içkiyi fazla kullandıklarından dolayı onlara ilgi göstermiyorlar.
Hmm.
Ondan dolayı.
İçip içip sızan erkek sevmiyor kadınlar.
Evet, evet.
Evet, çok.
Özellikle bizim Kürt erkeklerini daha çok seviyorlar.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Batman.
Batmanlı mısınız?
Evet.
Evet, güzelmiş. Orada da röportaj yapacağım inşallah.
İnşallah.
<laughs> Merhabalar, nasılsınız?
Marojna, marojna sağ olun, beni çekmeyin ama.
Çekmeyelim mi?
Evet, ben eşim nereliyse oralıyımdır. Kendinize iyi bakın.
Rus kadını mı yoksa Türk kadını mı?
Türk kadını bizi evden kovduracaksın herhalde.
Ee, hangi özellikleri daha cazip geliyor?
Yani hangi Türk, yani anlaşabildiğim bir insan.
Ben normalde bu soruyu Iğdır'da sormuştum. Iğdır'dakilerin hepsi Rus kadını demişti. Aynı soruyu Antalya'da da sormak istedim.
Yani biz genelde Türk kadını anlaşabildiğimiz, bildiğimiz insan yani.
Hı hı.
Yani yani kesinlikle.
Türk adam Türk kadınıyla olur diyorsunuz. Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, peki heyecanlanınca büyüyen organımız hangisidir?
Gözlerimiz.
Göz bebeklerimiz. Türk kadını mı Rus kadını mı?
Rus kadın.
Niçin?
Bilmiyorum işte. Daha güzel bir kadın.
Fiziksel olarak size daha çekici geliyor.
Ha, olabilir.
Dediniz ya, daha güzel görünüyor.
Daha güzel görünüyor.
Başka özellikleri var mı Rus kadınının sizi çeken?
Sarışın falan.
Hangisi daha sadık? Türk kadını mı Rus kadını mı?
Rus kadın.
Daha önce hiç Rus bir sevgiliniz oldu mu?
Hayır maalesef.
İnşallah olur diyelim.
İnşallah.
Ee, Türk sevgililerinizden nasıl ayrıldınız?
Türk sevgilim yok zaten.
Siz nerelisiniz?
Ben Filistinli.